Merhaba, ben Rengarenk Memleketim proje öğrencisiyim.
Bir lebi gonca, yüzü gülzar dirsen, işte sen. Har-ı gamda andelibi zar dirsen, işte ben. Lebleri mül, saçları sümbül, yanağı bergi gül, bir semenber servi hoş reftar dirsen, işte sen. Haine yüzler sürer her servi dil cünun revan, su gibi bir aşıkı didar dirsen, işte ben. Zülfü sahir, turrası tarrar, şuhu şivekar, çeşmi cadu, gamzesi mekkar dirsen, işte sen. Fırkatünde teşneleb, hatır perişan, haste dil, künci gamda bi kesü bimar dirsen, işte ben. Gözleri sabru selamet mülkini tarac eder, bir amansuz gamzesi tatar dirsen, işte sen. Bakıya, Ferhad ile Mecnun şeydadan bedel, aşıkı bi sabru dil kim var dirsen, işte ben.